diyeyim yani benden bir optimumluktan bahsedeyim. Kur'an 6000 bin küsur ait. Bakın 120 bin Kur'an'ın aşağı yukarı her bir peygamber için sırf bir ayet geçse Kur'an'ın her bir peygamber Kur'an'ın 20 katı bir hacimde bir kitap olması gerekirdi. Bir tane kitabı hocam ne kadar güçlük çekiyor insanlar okutmak için manasını anlayarak. Kur'an'ın bir de her peygamberi bir ayet ayırdığında ...ve başka hiçbir konudan bahsetmese... ...20 katı kalınlıkta olacağını düşünün. Evet. Yani bu da aslında bir yerde bir cevabı. Hani evet. bir insan bir soruyu sorduğunda... ...şöyle düşünmesi lazım bazen. Acaba 120 bin peygamberden Kur'an bahsetseydi... ...ne olurdu? Kimse okumaz. Yani kimse okumaz. her peygambere dikkat edin... ...bir ayet evet. ayrılsa 20 katı olurdu. Bugünkü kadar... ...peygamberlere yer verildiği kadar... ...o 120 bin peygambere yer verilse... ...200 katından fazla olurdu Kur'an'ın. Hmm. Evet. Bu ne olurdu? Yani hiç kimsenin e, nüfuz edemediği bir kitap. İçine derinlemesine ulaşamadığı bir kitap oluyor. Kur'an Ulil elbaptan bahsediyor. Ulül elbap bir şeyin özüne nüfuz edenler demek. Onun içindeki özüne en önemli yerine nüfuz edenler. Kur'an hem evrene bakarken evrendeki olayları dersler çıkartmasını istiyor ulil Elbap'ın işini özüne nüfuz edenlerin hem de Kur'an'daki kıssalar üzerine ve Kur'an üzerine düşünürken nüfuz etmeyi düşünüyor. Kur'an'ın 20 katı Kalınlıkta bir şey olacak olsa veyahut da 200 katı kalınlıkta bir şey olacak olsa, ona gerçekten nüfuz etmeye kalkanların samimi olarak çaba gösterenlerin de nüfuz etmesi kolay kolay mümkün olmazdı. Evet, ee, aynen katılıyorum caner kardeşim'e ee, biraz önceki konuşmasında demişti ki Kur'an'da. Peygamberlerin kıssaları anlatılırken peygamberlerin ismi verilir. Diğerlerinin, muhatapların ismi genellikle verilmez. Bunun bir sebebi var. Önce onu söyleyeyim, sonra o soruya bir cevap vereceğim o kardeşimizin sorusuna. Tamam. Doğrudan onu söylemek ve hatırlatmak noktasında hem de Yasin'den bir örnek vereceğim ki tam anlaşılsın diye. Şimdi Kur'an'da mesela Firavun diye bir isimden söz edilir. Firavun adamın adı değil. Haman'dan söz edilir. Haman adamın adı değil. Karun'dan söz edilir o da adamın adı değil. Mesela Tebbet suresinde Ebu Leheb'ten söz edilir o adamın adı değil. Adamın adı Abdul Üzza. Hanımından söz edilir. Hanımının adı Ümmü Cemile. O da kadının adı değil. Hazreti Nuh'un hanımından söz eder ama hanımının adını söylemez. Hazreti Lut'un hanımından söz eder adını söylemez. Firavun'un hanımından söz eder, Asiye'den adını söylemez. Yusuf peygamberle işte bir olayı anlatılan Züleyha'dan söz eder ama adını söylemez. Niçin? Kur'an kıssalarında isim zikredilmemesinin en büyük sebebi Kur'an'ın derdi adamları deşifre etmek değil, nitelikleri tanıtmaktır. Hmm. Çünkü Kur'an'a göre Firavun ölmüştür ama firavunluk devam ediyor. Ebu Leheb ölmüştür ama Ebu Leheblik devam ediyor. Kıssalarda Caner Bey'in ifade ettiği gibi hiçbirinde tarih yoktur. Çok nadir adam ismi vardır ve daha da nadir yer ismi vardır. Çünkü Kur'an'ın derdi tarihi öğretmek değil, tarihe belki ışık tutmaktır. O itibarla peygamberlerin de adı verilenler var fakat hepsinin adı da verilmez. Üç ayet grubu hatırlatmak istiyorum. Neden peygamberlerin de bir bölümünün ismi geçmiyor? Bakın bunlardan biri Araf suresi. Araf suresi ki Yine Kur'an'da kıssaların en yoğun yer aldığı surelerden biridir. Ben şu anda bir tefsir yazıyorum. Tam da Araf suresini çalışıyorum. İyi, iyi çalıştım yani Araf suresinin her tarafını icini cicini e, bilmeye gayret ediyorum. Mesela bu surede çok dikkatimi çekti. 94. ayetten 102. ayete kadar. Asla 94. ayete kadar Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'tan Hazreti Hud'dan Hazreti Salih'ten Hazreti Şuayb'tan filan Hazreti Lût'tan söz edildi edildi edildi. Sonunda geldi dedi ki Cenabı "Ve ma arsalna fi qaryatin nabi'in illa akhazna alaha <laughs> bil ba'sai vad darrâ ile anhum yeddar'un." Biz gönderdiğimiz hiçbir nebi yoktur ki hiçbir şehre gönderdiğimiz hiçbir nebi yoktur ki o şehrin halkını çeşitli sebeplerle imtihan etmiş olmayalım. Bakın burada her şehre her millete peygamber gönderildiğini söylüyor. Burada diyaloglardan söz ediyor ama peygamberlerin adını vermiyor. Aradaki konuşmaları naklediyor. Niye? Mühim olan burada da o peygamberin adı değildir. Peygamberler tarihinde peygamberler benzer tepkilerle karşılaşmışlar ve peygamberlerin hepsinin toplumlara ilettiği mesaj aynıdır. Nahil suresi 36. ayet. Gayet nettir. Ve lekad ba'asna fi kulli ümmetin rasula. Yemin olsun biz her ümmete mutlaka bir peygamber gönderdik. Niçin? En ibudullah. Tek Allah'a ibadet edin ve citene bu tavut tağut ta denen azgınlardan kaçının diye. Bütün peygamberlerin öğretisi budur. Onun için her kıssada, her anlatılan yerde peygamberin adının söylenmesine de gerek yoktur. Onlara verilen cevaplar da büyük oranda benzeşmektedir. Hz. Nuh'a ne tür alaycı ifadelerle mukabelede bulunmuşlarsa Hz. Muhammed'e de aynısını söylemişler. Hz. Hud'a da Hz. Salih'e de aynısını söylemişler. Onun için peygamberlerin hepsi aynı değerin, aynı misyonun insanları olduğu için onlar üzerinden yapılan anlatımlarda bazen Genelden peygamberin bu. adları verilmez. Pekala Genel olarak. Biri bu. Hı hı. İki ayet grubu daha var. Şu onların detayına girmiyorum. Bir diğeri Rahat suresinin 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. ayetleri. Burada da genelde peygamberlerin tebliğleri ve onlara ümmetlerinin verdiği cevaplardan söz edilir ama peygamber adı verilmez. Bir üçüncüsü de Yasin suresinde. 13. ayetten 32. ayete kadar. Vadrib lehum meselen ashabel kariyeh diye başlayan o pasaj bir şehir halkının kıssası veya hayat hikayesi dar bir mesele olarak verilir. Orada aslında peygamberler tarihinin bir özeti zikredilir. Oradaki peygamberlerin kim olduğu, oradaki şehrin hangi şehir olduğu ve o milletin hangi millet olduğu üzerinde durulmaz. Yani önemli olan hadisenin nerede cereyan ettiği değil, değil, nasıl olduğu ve neler anlatmak istediği. Evet. Şimdi yani hocam geçelim Alınacak mi? ibretler. Alınacak yani onun ibretler. Ondan evet. nasıl sonuçlar çıkartılması gerekir? Mesela hocamın demin vurguladığı çok güzel bir nokta var. İşte Hazreti Nuh'la dalay edildi. Peygamber peygamberimiz de Kur'an'da bunu görüyoruz. Ha bugün kendisi dini yaşadığında ona mesela dudak bükenler, onu gerici diye niteleyenler, sen hala işte oruç mu tutuyorsun, ha ha namaz mı kılıyorsun, boş ver bu işleri diye alay edenler çıktığında o şahsın eğer ki rol modelini Kur'an'dan edindiyse, işte peygamberimizse Hazreti Nusso'nun rol modeli ve Kur'an'ın o anlattıkları iyice zihnine hani kınayanın kınamasından korkmazlar ayetini nakşettiyse bu rol modellerle o kişi. Karşısına olay geldiğinde ben burada Hazreti Nuh'un ahlakını göstermem lazım. Peygamberimizle yapılan alaylar benim şu anda uğradıklarımın kat kat fazlası. Ben böyle basit bir püskürtmelerden hani ben dini yaşıyorum diye beni geri püskürtmelere kalkışta karşı yılarsam bundan utanmam lazım diyebilir. O modelleri içselleştirdiyse. Yani önemli olan o kıssalardan bu sonuçlara da çıkartmak. Peki hala